Bugün Alix Avien'in kapatıcısını deneyeceğiz beraber. Ben çok emin olamadığım için arkadaşlar iki tane rengini aldım. dokuz yüz bir ve dokuz yüz üç. Şöyle elimde göstereyim. Ben göz çevreme aşırı derecede açık bir kapatıcı uygulamıyorum. Eğer göz çevreniz morsa size de bunu tavsiye etmem. Ben dokuz yüz üçü uygulayacağım. Bu ürünün formülasyonuna, içerik listesine baktığınızda silikon bazlı bir kapatıcı olduğunu görüyorsunuz. O yüzden özellikle kuru bir göz çevresine sahipseniz mutlaka nemlendirmeniz gerekiyor. Silikon bazlı kapatıcılar hem az miktarda uygulamanızı ister hem de ya parmağınızla ısıtıp uygulamalısınız ya da fırçayla uygulamalısınız. Ben yine az uygulayacağım. Süngerle uygularsanız ya da çok fazla miktarda uygularsanız ya da göz çevreniz atopik derecede kuruysa bu tarz ürünlerden çok memnun kalmazsınız. Hiçbir ürün aslında kötü değil, sadece doğru şekilde uygulamayı bilmek gerekiyor. Silikon bazlı kapatıcıları biraz bekletirseniz böyle üç dört dakika kadar daha da performans alırsınız. Bence çok doğal bir şekilde bitti. Bu arada fırçam Hourglass'ın fırçası. Alix Avien'in de çok güzel bir kapatıcı fırçası var. Onunla da uygulayabilirsiniz. Kapatıcılığı orta ama çok doğal bir bitişi var. Mesela makyajsızken uygulamak istedim özellikle. Çünkü kapatıcıların makyajsızken de nasıl durduğu bence çok önemli. Biraz daha karma yağlı cilt için uygun olmuş bu ürün. Hatta bu üründe polimerler var. Kırışıklıkların üstünü böyle biraz saran film gibi ajanlar bunlar. O açıdan da aslında eğer çok kırışık bir göz çevresine sahipseniz seversiniz doğru şekilde uygularsanız. Şöyle bir göstereyim. Bence çok hafif yapısı var. Sadece doğru şekilde uygulamak gerekiyor. Ben beğendim. Performansını da aşağıya yazacağım.